Merhaba arkadaşlar. Okulların 15 Mart'ta ertelenme ihtimali veya okulların 15 Mart'ta açılma ihtimali var mı? Sizlerle hep beraber bu duruma bakacağız ve bu durumu tartışacağız. Önemli açıklamalara da bakacağız tabii ki. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi videoya geçelim. Arkadaşlar şunu da söylemek istiyorum. Son dakika bir açıklamaya göre mutasyonlu virüs ülkemizde 128 kişide görüldü. Bundan dolayı okulların ertelenme ihtimali de daha arttı. Aslında bunu da söyleyebiliriz. Muhtemelen okullar 15 Mart'ta açılacak. Çünkü neden diye sorarsanız 128 kişide de koronavirüs mutasyonu, yani mutasyonu virüs görüldüğü için ülkemizde ve 17 ilimize de sıçradığı için bu mutasyonu virüs muhtemelen okulların açılması ertelenecektir. Yani çok ama çok büyük ihtimal 15 Şubat'ta okullar açılmaz. Nedeni ise zaten Bilim Kurulu da 15 Mart'ı önerdiği için bugün Cumhurbaşkanı Erdoğan da bir açıklama yaptı. Bu açıklamada ise okulların açılması ile ilgili biz Bilim Kurulu'nun tavsiyelerini dikkate alıyoruz dedi. Bu yüzden Bilim Kurulu da 15 Mart'ı önerdiği için büyük büyük ihtimalle okullar 15 Mart'ta ertelenecektir. Zaten baktığımızda da son dönemde mutasyonlu virüste 128 kişide görüldüğü için ve 17 ile de sıçradığı için muhtemelen de gene söylüyorum büyük büyük ihtimal okullar 15 Mart'a ertelenecektir. Bir diğer nedeni dediğimiz gibi Cumhurbaşkanı Erdoğan Cuma namazı çıkışı açıklama yaptı ve dedi ki biz Bilim Kurulu'nun tavsiyeleri okullar için, okulların açılması için Bilim Kurulu'nun tavsiyesine bakıyoruz dedi. Yani Bilim Kurulu'nun dediği açıklamalara bakıyoruz dedi. Bilim Kurulu da 15 Mart'ı önerdiği için çok büyük ihtimal okullar 15 Mart'a ertelenecektir. Tabii ki okullar 15 Mart'ta da kesin açılmayacaktır. Çünkü o zaman da durumun ne olacağı belli değil. Ama umarız o zaman durum daha iyi olur ve o zaman okullar açılır diyeriz. Videomuzun sonuna geldik. Sizleri son dakika gelişmelerden haberdar edeceğiz. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.